Akseki Sinanhoca Mahallesi'ndeyiz. Kırsal kalkınmayı hedefleyen kar marjı yüksek defne fidanını bugün burada üreticimize kavuşturuyoruz. Üreticimize, çiftçimize alternatif ürün olanağı sağlayarak daha çok gelişmelerine ve ürün çeşitliliğini arttırmalarına sebep oluyoruz.
Bizim köyümüz iklim olarak tam defne için çok uygun.
İki yıl önce almıştık. Onlar yetişti zaten, kesime gelmek üzere.
Biz bunu kesiyoruz, tüccara veriyoruz, satıyoruz yani.
Hem yağını çıkarıyoruz hem yaş olarak ve kuru olarak da satıyoruz. Köyün güzel bir gelir kaynağı yani bu.
Fiyatlar da bayağı iyi gitti iki senedir. Önceden ucuza gidiyordu. Ama şimdi artık daha iyiyiz.
Muhittin Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Bütün vermiş olduğu sözleri Muhittin Başkanımız Sinan Hoca'ya getirdi.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.